Benim şarkım TikTok'taki en iyi şarkılardan biri, anladın mı? Ezbere bildiğin şarkıyı orada böyle yalandan anlamamış gibi yapıp yok Taha duymaz, yok Onur Elmas, boş boş sallıyorsunuz. Benim canımı sıkmayın. En son bana böyle boş boş salladınız. Yayında size bir konuştum, sustunuz kaldınız. Benim ağzımı açtırmayın. Benim canımı da sıkmayın. İşinize gücünüze yolunuza bakın, tamam mı? Yolunuza bakın. Hepiniz kameranın karşısına geçince erkek oluyorsunuz. Yani. Ama niyeyse aşağıda Yiğit seni dört tane erkek sıkıştırdığında altına işiyordun yani. Bacakların titriyordu. Ben kolumun altına aldım götürdüm seni. Hangi adamlıktan bahsediyorsun? Sen adam olsan YouTube videosuna kalkıp yani siz başlattınız abi, ben cevap veririm bundan sonra. Ben öyle aman susmayayım aman kaosa girmeyeyim. De bitti abi o devir. Bundan sonra bana bir söyleyen bin misli cevabını alır yani.
Sen benim bu kalbe yazımsın.
Benim sizle konuşmadıktan sonra hiçbir videomda sizi izlemiyorum YouTube videomda. Siz niyeyse benimle küs olduğunuz halde hala o videolarınızı izletmek için beni izliyorsunuz YouTube videonuzda. Bir de utanmadan çapsız, sen benimle dalga geçecek adam mısın? Benimle dalga geçiyor özellikle şarkımla. Hadi benimle geçti şarkımla, sen benim kimsin dalga geçiyorsun?
Bırak sarsın seni işte ruhumu bildiğin gibi değil.